Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün 2025 model Dodge Ram'deki hız göstergesi kalibrasyonunu ve bunu çok kolay hale getiren cihazı konuşacağız. Eğer yakın zamanda daha büyük lastikler veya tekerlekler taktıysanız, hız göstergenizin artık doğru hız göstermediğini fark edebilirsiniz. GPS hızınız ile hız göstergeniz arasında küçük bir fark normaldir. Ancak bu durumda sapma çok büyük, bu yüzden bir sorunumuz var. Bunu düzeltmek için hız göstergesinin arkasındaki ana kabloya doğrudan bağlanan bir kalibrasyon cihazı kuracağız. Kurulum tamamlandığında hız okumanızı hızlı ve kolay bir şekilde ayarlayabileceksiniz. Kurulum için plastik sökme aletleri ve bir tornavida gerekecek. İlk olarak kilometre göstergesinin etrafındaki plastik kapakları çıkarmamız gerekiyor. Bu kapaklar klipslerle tutturulmuştur, bu yüzden onları elle çıkarabilir veya plastik sökme aleti kullanabilirsiniz. Altında hız göstergesini sabitleyen birkaç vida bulacaksınız. Onları da çıkarın. Hız göstergesi panelini yerinde tutan bütün vidaları çıkardıktan sonra kalibrasyon cihazını kuracağımız ana kabloya erişebiliriz. Şimdi kalibrasyon cihazı iki konektör ile birlikte gelir. Pimli olan konektör aracın sistem kablosuna takılır. İkinci konektör ise doğrudan hız göstergesine takılır. Her iki konektör de orijinal tarzda fişlerdir. Bu yüzden mükemmel bir şekilde uyarlar. Cihazı bağladıktan sonra hız göstergesinin arkasına düzgün bir şekilde yerleştirin ve sökülen tüm parçaları yeniden takın. Şimdi bu cihazın sunduğu farklı modlardan bahsedelim. Toplamda 5 mod vardır. Mod 1, hız ölçümünü %5 artırır. Mod 2, hız ölçümünü %10 artırır. Mod 3, hız okumayı %15 artırır. Mod 4, hız okumayı %20 artırır. Mod 5, düzeltme yok, %0. Lastiklerinizin boyutu ne olursa olsun, uygun düzeltme modunu seçebilirsiniz. Bir modu etkinleştirdiğinizde, arabanın içindeki dörtlü lambaları belirli bir sayıda yanıp sönerek hangi modun seçildiğini gösterir. Modları değiştirmek için iki kolay yol vardır. Manuel, mod değiştirmek için direksiyon üzerindeki OK düğmesini 10 saniye basılı tutun.
Uygulamayı kullanma. Uygulamamızı indir, Bluetooth ile bağlan ve tek bir dokunuşla modu değiştir. İşte bu kadar. Şimdi hız ölçerin kalibre edildi ve gitmeye hazırsın. Güvenli sürüşler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.